Niye almıyorsun? Ha. Oyun cambazından herkese merhaba arkadaşlar. Yanımda Çevik Roket, T T G ve The Gamer Legion var. Sözü size bırakıyorum.
Çift Roket'ten herkese merhaba arkadaşlar.
Ne haber?
Bugün Warface bölüm kaçı çekiyoruz bilmiyorum. Evet, siz söyleyin.
Biri çekiyoruz diyelim. Ee, dudağım kurudu bu arada ya.
Oğlum bu bölümde tank var mı?
Yo, bölüm yüzü çekiyoruz.
Ya da öylesine bir resim var tank.
Bu bölüm hiç kill alamayabilirim çünkü snip değilim. Snip'imi Hurter yetmiş altı adlı şahıs kaptı. Bu silahta da iyi değilim ya.
Yani tabii ben kaparım.
Hiçbir şey takamıyorum şeye ya.
Onlar acı çektikçe Blackwood para kazanıyor.
Grenade'liyim işte. Ulo.
Kim kullandı lan bunu? Hasan.
Ulan taramalıyı kullanmayı unutmuşum Engineer'da. Ali bazukacı açak.
Ha, bunda tarımalı var, unutmayın. Abi sniper'cı şuraya gel. Abi sniper şuraya gelsene abi, yüksek bir alan.
Ya bazukacıyı indirsen Ali. Ben mi indireceğim?
Ben shotgun'la indiremem. Ha, shotgun'la indirdim. Ha. Fantezi. Aa, bana nişan almış adam.
Ee, Bora bana can bassana.
Tamam, geliyorum. Oğlum neredesin?
Ortasındayım. Ha, sağ ol.
Ya çok sekiyor. Men bas Emir.
Yaklaşalım biraz abi. Ben çok yaklaştım. Daha çok yaklaşamam. Allah. Kare. Abi bu shotgun fena.
Merve. Şimdi Merve diyorum Can.
Tamam, nerede? Tamam, şeyi gö- Ha, geliyorum. Beni koruyun siz. İyisin şimdi. Birimiz yere düştü. Candayı mıyız herkes? Evet. Tamam, bu shotgun'ı sevdim abi.
Koruma lazım bana. Koruma.
Gel.
Ha tamam tamam.
Abi sniper'cı sniper'cı götürün onu. Tır.
Birisi ele gelsin.
Kalk. Abi bu ne ya? Beni bana vuruyor ha. Şimdi ben bunu.
Nasıl çıkıyor onu? E oğlum ya asistini var ya.
Oğlum herkes bir kenara alsın.
Al amına. Bana bakıyor, bana bakıyor. Vurun. Vurun. Abi ben yerimden oynamayacağım. Her, sonsuza dek bana bakacak ve hasar yapamayacak. Ya da boş ver. Ya da yapsın da ben kendimi canlanmayacağım. İşte adamım, bana bak.
Ben sniper çakacağım.
İşte adam adam. Hop.
Mermi bitti anasını. Sen de vur, sen de vur.
Amına koyayım ben. Böyle şey.
Sen onu döndürmen lazım. Etrafında dolaşman lazım aslında.
Tamam yaparım ama yani.
Ölebilirsin ama dikkat et.
Evet, bir de bir tek medik benim. Ben böyle bir şey yapamam.
Bekleyin ben alayım
Ben öldüm.
Abi bence siz yapın, ben sizi yeniden canlandırabilirim.
onu.
Allah.
Bekleyin ben öldüreyim ya.
Ya Emir, Emir Menbas.
Ha öyle. Tamam, can ihtiyaç. Herkes iyi mi? Bir dakika, herkesi canlandıralım çünkü checkpoint biraz uzun. Bir dakika, kim öldü? Birisi mi öldü?
Hayır, kimse ölmedi.
Evet.
Can, can biraz bassana. Hasan sen de koruma.
Dur, adamlarla uğraşıyorum.
Oğlum öyle bir şey mi var ya?
Öyle bir şey var Emir.
Basmak zorundasın oğlum.
Adam beni öldürürken sana nasıl cam şeye basabilirim?
Öldürsün.
Ne?
Öldürsün, canlanamayacağım mı? Medik var.
Şuraya. Sen benden kaçtığın sürece sana asla kalkan basmayacağım.
Al, kontrol noktasına gidiyor zaten.
Abi! Biraz vurun şu adamı ya. Yürü git. Düzelemedim, tutamadım. Ölü vücuta dedim. Tamam çıkalım şuraya. Buraya dikkat. Bir tane daha tarımalı. Abi gebertin şunları ya. Git önüme. Ben yükleniyorum. Tamam, birkaçınız orada kalın, birkaçınız karşıya. İki iki.
Ah.
İki taraftan da gelin.
Lazerciyi sıkıyor.
Geber lan. Lazer şerefsiz. Ölmüyor ya.
Buradan tarıma.
Ölüyorum, can bas. Can bas.
Tamam kendim de. Neredesin? Hı.
Kalkan da basın.
Dur.
Allah vurulurum. Oha.
Ben çok kötü.
Ben de ölüyorum, canım iyi değil.
Hayır. Hayır.
Kalkamıyorum.
Çabuk canlandır.
Neyse. Kendime de can vermem gerekiyor. Heh. Ha.
Gel gel şuraya girin, gelin gelin.
Hadi. Vere izin vermiyor. Ölmüşsün zaten. <laughs>
Bana can bassana.
Neredesin? Ha, geliyorum.
Arkanda arkanda arkanda.
As. Beni canlandır çabuk çabuk çabuk. Yolun ortasında yatıyorum, çabuk ol.
Oğlum, İzin vermiyor.
Bas.
Bu ne lan?
Lan ölüyorum.
İzin vermiyor. Tıklıyorum. Amına koyayım ben şöyle.
Ya abi öldüm ya. Adam
Ben de can bas.
Yok ya. Deniyorum. Senin ölmeni mi istiyorum sanıyorsun?
ya of, bu ara bu olmadı ya. Neyse iki dakika A F K geliyorum hemen.
Aldım onu. Allah. Amına koyayım ben şöyle roketin. Hadi koş koş koş. Boş ver sen adamları. Koş.
Öldürebiliyorsan öldür.
Koş oğlum.
Neyse koş.
Evet geldim.
Tamam bitirdik biz.
yirmi beş kill.
yirmi iki. Ali Snip olmasaydım var ya. Dört kere bombayla öldü. Bir kere yapmışım.
Oğlum videoyu çekince ekranın küçük olması gerekmiyor mu?
Yok.
Hı, tamam.
Fraps kullanıyorum.
Ha tamam. Fraps paralı değil miydi?
Evet satın aldım.
Evet.
Hoppa. Ben aşağı iniyorum. Ne?
Ben şuradan bakayım.
Protect mi?
Tankı koruyacağız bu arada, tank herhalde. Ben üstüne çıkacağım.
Şimdi
Ali gel tankın üstüne çıkak kanka.
ben buradayım.
Tank,
Tankın kendisi gelmedi.
tank nerede lan?
Herhalde kapıdan gelecek. Oğlum şu adam orada lan.
Biz tankın üstüne çıkalım.
Aaaa! Tank yok vallahi. Abi oyun glitchlendi galiba. Tank yok. Çatıda adamlar, Allah kahretmesin lan. Herkes canda iyi mi?
İyi.
Ben biraz
Yani
Ben mermide iyi
Ben biraz azım ya. Siz bakayım iyi misiniz?
Emin mermi bas.
ben dur.
Biraz koruma verebilir misiniz?
Adamları öldüreyim.
Gel.
Bana da koruma lazım.
Çok fena gidiyor canım.
Sen de bana mermi ver.
Oğlum vuramıyorum. Aa öleceğim öleceğim öleceğim.
Arkanda adam var.
Allah kahretmesin.
Sen ölürsen ne olacak oğlum?
Oğlum sizi can- canlandıramam. Tabi pek yarın yaralı değil. İ- İlerleyemiyoruz ki, ateş var. Yani kısacası burayı korumamız gerekiyor.
Aynen bu bölgeyi koru diyor herhalde.
E tamam da koruyoruz, adam
Evet orası o.
Öldüm, ölüyorum.
yok. Tamam neredesin?
Can bas bana, koş.
Bana da koruma falan basın.
Biraz kalkan, biraz kalkan. Koruma.
Kalkan. Bana da.
Oha boş ver boş ver, ben geriye. <laughs> Ben size can vereyim arkadan.
Ali nerede?
Siz Tamam tank geldi. Tanka gidin.
Ben size dedim oğlum.
Bana zırh kaplama diye bir şey geldi.
Merve.
Tank burada değil. Checkpoint hadi. Checkpoint.
Neredesin?
Lan ben niye yanıyorum? Bir şey oluyor.
Oraya geçmeyeceksin abi.
Bana da.
Ar- Geriye doğru gideceksin. Ha?
Benim bir...
Allah Allah. Burayı da mı koruyacağız? Başka neler? Abi sniper'cı şuraya yukarıya çık diyeceğim. Çıkmışsın. Ben sadece herhalde koruma. Bir dakika ben şu medik şeyini bakalım nasıl olur.
Ya oğlum asist atmayın bak. Sinirleniyorum ha.
Siz atarken biz bir şey demiyoruz Emir Efendi.
Ben atıyorum mu?
Atıyorum.
Ha atıyorum ha.
Lan az önce bana asist attın.
Medik iyi değil, sana biraz vereyim.
Bana can bas. Ya da tamam basma, gerek yok.
Ben basıyorum. Ben zaten ateş edemeyecek haldeyim. Çok uzaktalar.
Ya al işte, kim attı yine?
Abi çok kötü hasar alıyor.
Hadi geçeriz.
Abi arkanda shotgun'cı.
Kim vuruyor lan, cam basın.
Tamam.
Emir mermi bas Emir.
Bana biraz kalkan lazım.
Emir çabuk, bitti.
Dur mermim bitmiş benim de.
on iki mermi kaldı.
Bana biraz kalkan.
Heh. Bir dakika. Gelin şuraya kalkan falan isteyen.
Amin.
Oo ben gidiyorum oğlum.
Abi ölsene.
Lan adam dibinden sıkıyor. Ali nerede, öldü mü?
Ama bunun zorluğu ne kadar?
Yo. Kolay.
Kolay kolay.
Allah. Fantazi geçiriyorum. Geri gidin, geri gidin.
Kontrol noktasına.
Aşağıya.
Aa. Can bas.
Tamam gelin buraya canım. Geç.
Kontrol noktası zaten.
Ya doğru dedi.
Kim ne olur ne olmaz abi, ne olur ne olmaz.
Ne buraya çıkalım.
O ne bitmez görevmiş lan.
Lan koruma yeri ta uzakta tank.
Heh, ben tankın üstüne çıkayım hemen.
Buraya çıkamıyorsun ki.
Ya bir, biriniz beni şuraya çıkartabilir mi?
Tamam ben geleyim.
Geldim. Benden önce başkası geldi.
Ama sen çık. Ben aşağıda olacağım. Allah ben çok kötü hasar alıyorum.
Bayağı bir exp geliyor herhalde.
Abi!
Cana ihtiyacım var.
Lan.
Oğlum, ilk önce bir adamı öldürseydin. Sonra ben, bana da cana gerek olmasaydı.
Nasıl ölmedi? Ben yere düştüm. Yardım edin. Süper.
Can.
Oğlum ilk önce bir adamı öldürün sonra can vereyim.
Arkanda.
Çünkü bana da etkisi oluyor o adam. Allah kahretmesin ben sizin. Abi kalkan alabilir miyim? Hiç kalkanım çok kötü.
Gel gel.
Aa! Neredesin?
Gel dur dur orada. Ya bak gidiyorsun sinirleniyorum. Aha adam var.
Bir dakika.
Can can.
Hepimiz yukarıya mı çıksak?
Beni de alın o zaman.
Aynen.
Yukarıdan her şey daha güzel gözüküyor.
Beni de alın, beni de. Ha, pardon.
Abi.
Cana acil ihtiyaç.
Bassanıza bana. Heh.
Can can geliyor.
Ölüyorum yalnız.
Ben şu... Hmm.
Lan tanka vuruyorlar, tanka tanka.
Can bas bana. Medik.
Tamam herkes aynı anda veremiyorum lan.
Ya asistinizi ya, yeter artık ya. Ali sensin asist atan ha.
Ya ben sniper'cıyım, nasıl asist atayım?
Atarsın. Can verin can.
Ben.
Koruma verin bir de.
Oha. E, bu normal olduğuna emin misin abi?
Kolay.
Normal mi açsın?
Ş- Emir.
Abi yukarıda sniper'cı var.
Emir mermi bas, Emir mermi sıfır.
Benim de sıfır.
Kendine de bas, bana da bas.
Benim iyi. Tamam geldi geldi geldi, koşun koşun koşun.
Basacaksın mı? Arkandayım.
Neredesin oğlum?
Bak arkanda. Heh.
Bak son saniye ölürsem yemin ederim. Hadi gelin. Gelin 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 abi gelin. Gelin.
Siz girin, ben dışarıdakilere bak.
Oğlum gir şuraya.
Girsene.
Gir lan. Gir lan şuraya. Gir lan şuraya. Gir lan şuraya.
elli dokuz kill.
Gir lan.
altmış sekiz.
kırk beş.
Ha, yan yan gidiyoruz abi. <laughs>
<sighs>
Oh, iyi eksik gelir şimdi.
Yeah.
Evet arkadaşlar.
Bakayım nasıl bir şey.
Video,
Bekle şu X P'de bir göreyim de.
Evet, sniper'cılar ben birinci geldi.
Bakayım.
Evet.
O, fena gelmedi.
Peki hiç gelmedi.
Ama bayağı iyi aldım.
Ya çok kötü gelmedi.
yüzde dokuz aldım.
Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.